Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Birinci dereceden denklemlerin devamıyla karşınızdayız.
Evet hocam, yine birbirinden güzel sorular hazırladık öğrencilerimiz için.
Evet.
Başlayalım hocam.
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Şimdi birinci sorumuz hocam şöyle diyor. Denklem sistemi daha doğrusu değil mi?
Evet.
2x artı 3'e 8, ax artı 4 eşittir 5. Denklem sisteminin çözüm kümesi tek elemanlı olduğuna göre a kaç olamaz?
Evet.
Hocam denklem sistemleri kaç olabilir çözüm denklem sistemlerinde? Ya hocam şeydir, denklemler.
Evet.
Birinci durum şu hocam. İki doğru paralel olabilir. O zaman çözüm kümesi ne olur hocam?
Evet.
Boş küme olur. Doğru mu?
Doğrudur.
Peki hocam ikinci durum nedir? İki doğru birbirine çakışık olabilir.
Çakışıktır.
Doğru mu hocam?
Sonsuz eleman.
O zaman çözüm kümesi nedir hocam? Sonsuz elemanlı ya da diğer adı R diyebiliriz değil mi?
Ya da reel sayılar diyebiliriz.
Üçüncü durum nedir hocam? Çözüm küme doğrular birbirini dik kestiği zaman, doğrular birbirini dik keserse hocam çözüm kümesi nedir?
Tek elemanlı.
Tek bir noktadır. O da nedir? Tek elemandır. Doğru mu?
Evet. Evet.
Tek eleman. Diyor ki çözüm kümesi tek eleman olduğuna göre A kaç olamaz? Yani çözüm kümesi şu olduğuna göre o zaman ne olamaz hocam? 1 ile 2 olamaz değil mi?
Hı hı.
Peki 1 ile 2'nin durumu neydi hocam? Ha bu arada tek elemanlıysa hocam şöyle de bir basit bir fikir yürütebiliriz. Şunlar yani bakın. Üçünün oranı eşitse çözüm kümesi zaten çakışıktı doğrular. Çözüm kümesi reel sayı.
Evet.
Şu ikisinin oranı eşit ise hocam paraleldir.
Evet.
Şu ikisinin oranı eşit değilse çözüm kümesi tek elemanlıdır.
Tek elemanlı.
O halde şöyle yapalım hocam. Çözüm kümesi tek elemanlı olduğuna göre kesinlikle bunlar ne paralel ne de çakışıktır.
Aynen.
Yani 2 bölü A eşit değildir 3 bölü 4.
Eşit değildir. 3 bölü 4.
İşte dışarı çarpımı yapabiliriz hocam.
Aynen.
Yaparsak eğer 3A eşittir 8. A değerimiz eşit değildir hocam.
Eşit değildir.
A eşit değildir ne olur? 8 bölü 3. Yani A değerimiz ne olamaz hocam? 8 bölü 3 olamaz.
8 bölü olamaz.
Sizdeyiz hocam.
Değerli gençler, ikinci sorumuz şöyle. X ve Y'ye bağlı. AX artı B eşittir 16. AX eksi B eşittir eksi 8. Denklem sisteminin çözüm kümesi verilmiş bize. A değeri soruluyor.
Burada önemli bir durum var Ömer hocam.
Hocam. Evet buyurun.
Şimdi X ve Y'ye bağlı diyor.
Evet.
O zaman değişkenlerimiz nedir? X ve Y'dir.
X ve Y'dir.
Eğer X ve Y'ye bağlı olmasaydı ola ki A ve B'ye de bağlı olabilirdi. Doğru mu hocam?
Aynen öyle. Bunu belirtmesi lazım.
Şu anda X ve Y'ye bağlı olduğuna göre A ve B nedir? Birer reel sayıdır.
Sayıdır.
Evet.
Katsayıdır.
O zaman değişkenler X ve Y'dir.
Aynen. O zaman ben şunu bileceğim. X değeri bu da Y değeridir.
Aynen hocam.
Soruda X gördüğüm yere 2, Y gördüğüm yere 3 yazacağım.
3 yazarım hocam.
Buraya 2 yazarsam ne olur? 2A artı 3B eşittir 16.
2A 3B eşittir. Aynen hocam.
Yine aynı şekilde buraya yazıyorum.
2A.
2A eksi 3B eşittir eksi 8 mi? Topladım.
Yok etme metodunu kullanalım.
Şunlar gitti. 4A eşittir 8.
A değerimiz.
A değerimiz ne geldi? 2 geldi.
Harika bir soruydu hocam. Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Devam edelim hocam.
Teşekkür ettik. Edelim.
Hadi bakalım. Üçüncü soruya devam edelim.
Üçüncü soruyla devam edelim hocam.
Buyurun.
Şimdi soruyu zaten yazmış, tahtada biz yazdık. A'nın B cinsinden eşitliğini bulalım diye sormuşuz hocam.
Peki.
Yani A'yı yalnız bırakacağız. Açıkçası mantık bu hocam.
Aynen.
Şimdi bu durumda ne yapalım hocam? İsterseniz direkt şu 4'ten kurtulmak için her tarafı 4'le çarpalım. Şunu 4'le çarparsak hocam şu 4'le, şurasını 4'le, şurasını 4'le çarpmamız lazım.
Çarpalım.
Doğru mu hocam?
Evet.
Şu 4 şunu götürür. Burada ne kalır hocam? A eksi 2 kalır.
A eksi 2
Şurası nedir? 4 hem şununla hem şuna çarpılır değil mi hocam?
çarpılacak 12b artı 8 bölü 3 eşittir 16.
Ne olur burası hocam? 12b artı 8 bölü 3 eşittir ne oldu hocam? 16 oldu. Doğru mu hocam? Şu eksi 2'yi öbür tarafa atarsak hocam artı 18 olur değil mi?
Doğrudur. 18 gelecek.
A eşit A artı 12b doğru mu?
Artı 8 bölü 3 eşittir 18.
Artı 8 bölü 3 eşittir 18 olur. Doğru mu hocam?
Evet.
Bunu diğer tarafa direkt atalım hocam.
Atalım.
Diğer tarafa direkt atalım. Şöyle attığım zaman A değerimiz ne olur? 18 eksi 12b artı 8 bölü 3.
Eksi 12b bölü 3.
İsterseniz çarpalım. 18 çarpı 3 54.
Çarpalım. 54.
54'ten hocam değil mi?
8'i çıkaracağız değil mi?
8 çünkü eksi hem bununla hem buna dağılır.
Evet.
O 54'ten 8 çıkarsa kaç kalır hocam?
46 mı?
54'ten 8 çıkarsa 46 kalır.
Evet. 46 eksi 12.
İnandım. <laughs> Eksi 12b, evet 12b bölü 3 hocam.
İnanabilirsiniz. Bölü 3.
Şu anda A yalnız mı? Yalnız.
Yalnız.
O zaman istersen şöyle daha düzgün yap. 10 ifade ne olur? 46 eksi 12b bölü 3 nedir?
46 eksi bölü 3.
A'nın B cinsinden değeridir.
Eşitini bulmuş olduk.
Doğru mu hocam?
Evet.
Herhangi bir işlem hatası yapmamışsak bir sıkıntı yok.
Peki.
Sizdeyiz hocam.
Yapmışsak da öğrencilerimiz görür.
Yapmışsak da aman yorumlara yazarlar zaten değil mi?
Evet.
Yok yok yapmadık.
Dördüncü sorumuz şöyle.
<laughs>
<laughs> A artı B toplamını bizden istemiş.
Evet hocam. Hı.
Biz eksi 4A'yı bu tarafa atalım hocam.
Evet hocam.
Şuradaki eksi 1 bölü 4'ü de buraya atayım mı?
Artı olarak geçer.
Peki 2 bölü 3.
Artı.
Şurası ne olur? 1 bölü 4 eşittir diyorum.
Artı 1 bölü 4.
Eksi 4A artı 4A mı oldu hocam?
Aynen. 4 parantezi bir defadan al.
Burada da aynen 4 parantezine alacağız.
Nerede neyse.
Burayı da toplayacağız değil mi?
Tamam hocam.
Payda eşitliyorum. Burayı 4 ile, burayı 3 ile.
4 ile. Evet.
4 çarpı 2.
8.
3 de buradan gelecek.
11.
11 bölü 12.
11 bölü 12. Aynen hocam.
11 bölü 12 eşittir.
4 parantezinde B.
4 parantezinde A artı B. Her tarafı 4'e böldüğümüzde ne gelecek?
4'e bölü.
Şurası gidecek.
Evet. Aslında hocam şöyle bir şey var.
Şurası. Şu 4'ü burayla çarpabiliriz değil mi?
Aynen hocam. Zaten olay bitti.
Evet.
Ama şöyle bir şey. Silgimiz var mı?
Var tabi.
Var değil mi hocam?
11 bölü 48 eşittir A artı B.
Eşittir A artı B. Aslında mantık şu hocam. Şimdi 4'e böldük ya.
Evet.
Bir ifadeyi her tarafını 4'e bölmek aslında 1 bölü 4'e çarpmak demek.
Çarpmak demektir.
Yani şu ifade şöyleydi ya Ömer hocam.
Evet.
Şöyle de yapsak daha güzel olur mu hocam? 11 bölü 12 var ya hocam.
Evet.
Eşittir 4 parantezinde A artı B. Doğru mu hocam?
Evet.
Mavi kalemini alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şunu Her tarafı 4'e bölmek 1 bölü 4'e çarpmak demektir.
Rica ederim. Evet.
Şurayı 1 bölü 4'le çarptım. Şuraya da ne yaptım hocam? 1 bölü 4'le çarptım.
1 bölü 4 ile çarptım.
Şu 4'ler gider hocam. 1 çarpı 11, 11.
Burası.
4 çarpı 12 ne yapar? 48 yapar. O da ne eşit oldu hocam?
Evet.
A artı B.
A artı B değerine eşit oldu.
Bu şekilde de öğrencilerimiz çözebilirler. Doğru mu hocam?
Evet. Doğrudur.
Teşekkür ederim. Bir sonraki soruya geçiyorum.
Geçelim.
Müsaadenizle.
Estağfurullah.
Soru 5 hocam. Soru 5'te şöyle bir şey var.
Evet.
Diyor ki bir koordinat sistemi verilmiş. İki tane de doğru verilmiş. Doğrular birbirini kesmiş ve bir noktada şey yapmışlar, kesişmişler. Doğru mu?
Evet.
Yani çözüm kümesi tek elemanlı. Diyor ki A noktasının koordinatları toplamı kaçtır?
Evet.
Yani iki doğrunun aslında kesişim noktasından bahsetmiş. Doğru mu?
Evet.
Biz istesek yok etme metodunu da kullanabiliriz. İstesek karşılaştırma yöntemi de kullanabiliriz.
Evet.
Mesela y dediğimiz burada x artı 4'tür. Burada y dediğimiz nedir hocam? 2 eksi x'tir.
X'tir.
O halde x artı 4 eşittir 2 eksi x desek hocam. Eksi x bu tarafa alsak 2x.
2x, 4'ü de diğer tarafa attı.
4'ü bu tarafa eksi olarak geçer. 2'den 4 çıkarsa eksi 2.
Eksi 2 oldu.
X değerimiz ne olur hocam?
Eksi 1.
Eksi 1. Bu eksi 1 nedir hocam biliyor musunuz?
X.
Eksi 1 hocam bu geçtiği noktanın x'idir. Yani şurası neymiş hocam? Eksi 1.
Apsis. Evet.
Doğru mu hocam?
Evet.
Peki eksi 1'e hocam ister bu doğruda yerine yaz, istersen burada yerine yaz, fark etmez. Şuradaki y değerini de bulabiliriz.
Evet. Yazalım hocam.
Hangisini yazalım hocam?
Şurada yazalım hemen.
Hayır, ben şurada yazmak istiyorum.
Tamam, <laughs> orada yazın hocam.
<laughs> Peki şurada yazayım hocam. Y eşittir eksi 1 artı 4. Y değerimiz ne olur Ömer hocam?
3.
3 olur. Hocam şurası da demek ki neymiş? 3'müş. O zaman bir noktanın koordinatlarını yazarken önce eksi sonra y yazıyoruz.
Aynen.
Eksi 1'e 3 noktası.
3 diyor.
Koordinatları toplamı diyor hocam. İkisinin toplamından bahsediyor.
Evet.
Eksi 1 artı 3 sonuç ne olur hocam?
2.
2 olur.
Teşekkür ettik.
Sizdeyiz efendim. Rica ederim.
6. soru artı D 10 ise A artı B toplamı kaçtır?
Durun.
Evet.
<laughs> Durun.
Buyurun hocam.
Hocam buna benzer bir SM'de çıkmış bir soru vardı bence. SM'de bir çıkmış.
Aynen öyle hocam.
Doğru mu?
Doğrudur.
Buyurun hocam. Devam edelim.
Şöyle yapalım hocam. A ile D istiyorsa ben B ve C'yi yok edeceğim.
Evet.
O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Ortadaki denklemi eksiyle çarpalım.
Evet hocam.
B'ler ve C'ler gitsin. Bakın B'ler gitti, C'ler gitti.
Amacımız zaten B ile C'nin gitmesi. Evet.
A artı D, A artı D eşittir 10.
Evet.
Burada da 5 var.
15 7 hocam.
15. Eksi 8. O zaman cevabımız 7'dir.
Tebrik ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Çok da pratik oldu.
Evet.
Gerçekten. Bir sonraki soruya geçeceğiz hocam.
Geçelim.
Hadi geçelim. Şimdi hocam soru 7 ile devam edelim.
Devam edelim hocam.
Şimdi soruda şu şekilde yine bir denklem sistemi var.
Evet.
Malum iki tane ifade oldu mu ya iki ve daha fazla oldu mu sistem oluyor. Değil mi hocam?
Evet. Evet.
Sistemin mantığı nedir hocam? Çözüm kümesi ikisini aynı anda sağlamak zorunda.
Evet.
Değil mi? X eksiye 3 ve şöyle bir denklem vermiş. Diyor ki olduğuna göre x kaçtır?
Evet.
Doğru mu hocam? Şimdi istesek x'i yalnız bırakırız, y, x gördüğümüz yere y'li ifade yazarız. İstesek y'yi yalnız bırak, her şeyi yapabiliriz.
Evet.
İlk aklıma gelen şunu bu tarafa atmaktır hocam.
Evet.
O zaman x dediğimiz ifade nedir?
Y artı 3 gelecek.
3 artı y ya da y artı 3, doğru mu? Yani x gördüğüm yere istersen ben y artı 3 yazabilirim ya da y artı 3 gördüğüm yere ben x yazabilirim.
Evet. Evet.
Doğru mu hocam?
Aynen öyle.
Diğer denkleme bakalım. Değil mi? Bu şekilde şu anda yaptığım çözüm yöntemi de aslında yerine yazma metodudur.
Bakalım hocam. Evet.
Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Peki 4 bölü x'i yazdım.
Artı 3 bölü y artı 3 yerine hocam ne yazabilirim?
3 bölü y artı 3.
X yazabilirim.
X.
Yazdım. Eşittir nedir hocam?
14.
14. Paydalar eşit mi?
Eşit 7.
4 3'ler yapar? 7 bölü x eşittir nedir hocam?
14.
14. İstesek içler dışarı çarpımı yapabiliriz. Ya da değil mi?
Direkt orantı özelliği gereği yer değiştirelim.
Aynen hocam Ömer hocam şunun paydasında gizli bir var. Şu yer değişirse ne olur hocam?
7 bölü 14
7 bölü 14. Doğru mu hocam?
eşittir 14.
14 yazıp 12 diyorum. 14 doğru mu hocam?
Evet.
X buraya gel, x bölü 1 de x olur değil mi?
Evet.
7 bölü 14 nedir hocam?
Sadeleşir. 1 bölü 2 olur.
Sadeleşirse hocam 1 bölü 2. Yani x değerimiz ne oldu hocam?
1 bölü 2.
1 bölü 2 oldu. Zaten bizden x'i istiyor. Y istemiş olsaydı da getirip yerine yazardık hocam. Y'yi de bulabilirdik.
Yerine yazıp x'i de y'yi de bulurduk.
Ya da x artı y sorsaydı ikisini bu şekilde toplayabilirdik. Doğru mu hocam?
Evet. Doğrudur.
Sizdeyiz hocam.
Son sorumuz şöyle Hüseyin Hocam.
Evet.
Şöyle bir ifade vermiş. Olduğuna göre <laughs> x kaçtır?
Evet.
Şimdi Hüseyin Hocam, bizim öğrenci arkadaşlar şunu yapmaya çalışıyor bazıları.
Evet.
İşte burada payda eşitliği toplayıp takla attırıp sonra yetmiyor İstanbul'u fethetmeye çalışıyorlar.
Evet. Aynen.
Gerek yok bence.
Geri. Merdiven en alt basamağından hareket eden bazen işin ilminden çok filmini bilmek lazım.
Evet. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Doğru mu hocam?
Aynen öyle hocam.
Devam edelim.
Şimdi ben size şunu soruyorum. Hocam 8'den kaç çıkarırsam 3 kalır?
5 hocam.
Demek ki burası 5'e eşit olmalıymış.
Aynen. 5 yazalım.
Dolayısıyla burası 5'e eşit olacak.
Tamam.
Artık diğer ifadelerle işim yok benim.
Aynen.
Şimdi şuna bakıyorum. Burada bir bölme işlemi görüyorum değil mi hocam?
Aynen hocam.
Hocam 5'e kaça bölersen 5?
1'e
Demek ki şurası 1 olmalıymış.
1 olmalı. Yaz hocam 1.
Burası 1 olmalıymış.
Evet.
O zaman yazıyorum. 2 eksi x bölü 5 eşittir 1. 2'den kaç çıkaralım? Ya da direkt 2'yi de artık atabilirsiniz diye.
Yok 2'den kaç çıkaralım diyebiliriz hocam.
2'den kaç çıkarırsak 1 kalır?
1 çıkarsak hocam.
Dolayısıyla burası 1 mi olmalı hocam?
Aynen hocam.
O zaman x bölü 5 eşittir 1 diyoruz.
Burasının 1 olması için de bu durumda x ne olur?
Çarparız. X ne geldi? 5. Ya da şunu da diyebiliriz. 5 bölü 5 1'e eşittir.
1 olduğundan x eşit.
X 5'tir.
Doğrudur hocam.
Son sorumuzda hocam.
Son sorumuz Ömer hocam şöyle bir şey. Hani biz bu şekilde ayrıntılı yazıyoruz ki amacımız öğrenciler mantığını anlasınlar.
Evet. Aynen.
Tabii öğrenci arkadaşlarımız bunları çözerken ne yapabilir? Kendisi şunun üzerine 5 yazar. Değil mi hocam?
Evet.
Şunun altına direkt 1 yazar. Şunun altı şöyle bir şekilde buraya 1 yazar.
Aynen.
Sonra burada direkt kendisi 5 der yani.
5 yazabilir.
Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Peki hocam bir videonun daha sonuna geldik.
Geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler.
Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.